Meğer ne büyük nimetmiş. Erbakan'ın seçim beyannamelerinde açıkladığı projelerden de başkanlık sistemi. Ve sonunda Türkiye'de Erbakan'ın o projesi de hayata geçti. Hem de Türkiye'deki İsrail'in tüm imkanlarıyla karşı çıkmasına rağmen. Gelinen noktada görüldü ki, iyi ki başkanlık sistemine de geçilmiş. Neden mi? Gelin anlatalım. Türkiye'nin başkanlık sistemine geçişi çok sürpriz bir şekilde oldu. Bir sabah açıklama yapan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, halkın seçtiği partili cumhurbaşkanı ve başbakanın olduğu ülkede iki başlılık yaşanacağını ve başkanlık sistemine geçilmesinin artık şart olduğunu belirtti ve AK Parti'nin uzunca uğraşlarına rağmen getirilemeyen sisteme Bahçeli'nin desteği halkın onayı ile geçiliverdi. Başkanlık sistemine geçiş böyle hızlı ve kolay oldu ama Türkiye'deki İsrail öyle sessiz eli kolu bağlı da durmadı. İllizyoncu medya ve akademi aracılığıyla yapmadığı karalama kalmadı. Partileri, bürokrasiyi, medyayı, akademiyayı, iş insanlarını, sanatçıları, cemaat, tarikat ve kanaat önderlerini kullanarak ekranlarda başkanlık sisteminin tek adam rejimi olduğunu söylüyor, dış güçlerin tek adamı satın almasının kolay olduğundan dem vurarak tehlikelerini anlatıyordu. Ancak bugün yaşadığımız şartlar şunu çok net gösterdi. İyi ki başkanlık sistemine geçmişiz. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış güçler tarafından satın alınacağını söyleyip başkanlık sistemine karşı çıkan kim varsa hepsi satın alındı, bir tek o satın alınamadı. Gazetemiz imtiyaz sahibi Zeki Geçkil bu durumu veciz ifadelerle şöyle özetliyor. İllizyoncu medya ve akademiya başkanlık sisteminde dış güç tek adamı kolay satın alır, ülke için felaket olur diyordu. Oysa tam ters oluyor. Dış güç, partileri, bürokrasiyi, medyayı, akademiyayı, iş insanlarını, sanatçıları, cemaat, tarikat ve kanaat önderlerini deste deste satın alıyor. Ama o tek adamı bir türlü satın alamıyor. Çünkü o tek adam, adam. Diğerleri Attendez.